Ediyorum arkadaşlar. Şimdi hangisi yanlıştır sorusu yine birinci cümlede küçültme sıfatına yer verilmiştir. Hocam küçültme sıfatı ne demek? Küçültme sıfatı arkadaşlar genelde cık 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 cık, e, cak cek eki, ımsi eki, ımtırak eki ile yapılır. Hemen bakıyorum, köyde kullanılan su büyüyecek. Bakın arkadaşlar burada cak cık eki var. Büyüyecek bir dere. Nasıl dere? Büyüyecek bir dere. Dolayısıyla arkadaşlar burada küçültme sıfatına yer verilmiştir. Çünkü sıfatın formülü sıfat artı isim. Değil mi? Şuradaki dere arkadaşlar isme denk geliyor. Bir ve büyüyecek sıfat. Bir dere belgisiz sıfat. Büyüyecek niteleme sıfatı arkadaşlar. Geçtim Adana'yı. Hemen iki, e, ikinci cümlede zarf fiil kullanılmıştır. Hemen bakıyorum. Bu suyun kaynağı yamaçtaki asırlık bir çınarın oyuğudur. Bu suyun kaynağı yamaçtaki asırlık bir çınarın oyuğudur. Göremedim arkadaşlar. Doğru cevap muhtemelen Bursa. Diğerlerine hemen hızlıca bakayım. Üçüncü cümlede edat ve bağlaçtan yararlanılmıştır. Üçüncü cümle su açıktan aktığı için. İçin arkadaşlar edat kendini yıkamış ve bağlaç arkadaşlar. Dolayısıyla edat ve bağlacımız var. Doğru. Cümlenin yüklemi edilgen çatılı birleşik bir fiildir. Hmm. Önce arkadaşlar soruyu ikiye bölüyorum. Edilgen çatılı mı, birleşik e, bir fiil mi? Ona bakacağım. İçecek yemeklere konacak su da buradan temin ediliyor. Temin ediliyordu arkadaşlar birleşik fiil. Birleşik fiil az önce yukarıda size anlattım. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil, yardımcı fiille kurulan birleşik fiil ve kurallı birleşik fiil olmak üzere e, fiilin yapısı üçe ayrılır. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi et, ol, kıl, eyle, eyleden olan et var. Burada bir yumuşamaya uğramış. Dolayısıyla temin ediliyordu birleşik fiil. E, yardımcı eylemde kurulan bir birleşik fiil. Edilgen olup olmadığını anlamak için arkadaşlar yüklemimizde L, daha doğrusu fiilimizde L ve N eki var mı diye bakıyorum. Evet, etmekten edilmek var. Peki işi yapan belli mi? Eğer işi yapan belliyse çünkü dönüşlü olacak. Dönüşlünün de edilgenin de eki L N çünkü. Ee, içecek yemeklere konacak su da buradan temin ediliyordu. Temin etme işini yapan kim? Ortada yok. Dolayısıyla edilgenlik de doğru. Geldik E şıkkına. Beşinci cümlede ilgi zamiri vardır. Arkadaşlar ilgi zamiri şu. E, sıfat yapan ki ile karıştırmamanız lazım. İlgi eki arkadaşlar tamlayan eki demektir. Tamlayan eki nın, nin, nun, nün, ın, in, un, ün ya da ım, im, um, ümdür arkadaşlar. Ve bunun yanında, bu tamlayan ekinin yanında bir ki görürseniz arkadaşlar buna gidip ilgi zamiri diyorsunuz. Bunu genelde sıfat yapan ki ile karıştırıyorlar. Mesela tahtadaki yazı dersem arkadaşlar ki'nin hemen e, yanındaki eke bakıyorsunuz. Buradaki ek daha eki. Nasıl yazı? Tahtadaki yazı. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar ki sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki değil. Dediğim gibi ilki eki demek tamlayan eki demek. Siz burada nınki, e, nınki, ninki, nunki gibi bir kelime arıyorsunuz. Daha doğrusu bir sözcük arıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Caminin suyu dereninki. Bakın arkadaşlar.
Derenin ki. Dolayısıyla ilgi zamiri de doğru. Doğru cevabımız Bursa. Geçtik. Bir anlatım bozukluğu sorusu arkadaşlar. Anlatım bozukluğu uzun bir süredir sınavlarda sorulmuyor. Hemen bakalım bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Meyveler özenle toplayıp bahçenin kenarındaki kasalara yerleştirildi. Ha. Arkadaşlar bakın zaten e, anlatım bozukluğu sorularında cümleyi dikkatli okuduğunuz zaman bir bozukluk hissedersiniz. Meyveler özenle toplayıp bahçenin kenarındaki kasalara yerleştirildi. E, doğrusu şöyle olacak. Meyveler özenle toplanıp, değil mi? Bahçenin kenarındaki kasalara yerleştirildi. Yani şuradaki bir N ekinin eksikliği var. E, çatı uyuşmazlığı doğru cevabımız. Geçtim. Arkadaşlar şuradan başlayayım ya da bu parçadaki noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanılmıştır? Hemen bakıyorum. Dergilerin hemen hepsi şiirler dolu. Doğrusu çoğu çekiyor insanı. Tatlı tatlı söylüyor. Arkadaşlar bakın burada bir ikileme var. Ve ikilemelerin arasına kesinlikle noktalama işareti girmez. Dolayısıyla ikilemenin arasına noktalama işareti girdiği için doğru cevabımız direkt olarak Bursa. Geçtim. Bu parçanın cümlenin hangisinde yazım yanlışı sorusu arkadaşlar. Yazım yanlışı sınavda çok fazla sorulan bir e, Türkçenin konusu. Dolayısıyla bu tarz sorularda oldukça dikkat etmeniz lazım. Hemen başlıyorum. Sadece ülkemizin değil dünyanın en... Arkadaşlar dünya kelimesi, dünya, yıldız gibi kelimeler eğer cümle nesnelse büyük ve yanına gelen ek ayrı yazılır. Eğer küçükse, öznel bir cümle ise küçük yazılır arkadaşlar. Sadece ülkemizin değil dünyanın en gizemli yerlerinden biri olan Kapadokya'yı. Kapadokya özel bir yer, kesmesi doğru, büyük yazılması doğru. Gezerken derin bir merak duygusu yaşarız kuşkusuz. Tamam. Peri bacaları arkadaşlar dikkat edin, bitişik yazılır burada doğru. Peri bacaları nasıl oluştu? İnsanlar bunları nasıl oydu? Bu yer altı. Arkadaşlar alt üst kelimelerine dikkat edin. Eğer bir yer bildiriyorsa arkadaşlar ayrı, yani somutsa ayrı yazılır. Eğer bir yer bildirmiyorsa mesela bilinçaltı gibi e, o zaman arkadaşlar bitişik yazılır. Burada ayrı yazılması doğru çünkü yer bildiriyor. Bu yeraltı şehirlerini kimler yaptı? O kadar insan şehrin altında nasıl yaşadı? Bu soruları doğrusu çoğaltmak da mümkündür. Kapadokya'ya özel bir coğrafya yapan bu bacaların oluşumunu özel bir şölenle dönüştüren sihirli bir değnek değil elbette. Neredeyse altmış milyon. Bakın arkadaşlar şurada neredeyse altmış demiş. Kelimemizi yanlış yazmış. Normalde kelimenin orijinali altmış değil mi? Güzel bir soruymuş. Hangi şıkta o? Edirne'de arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne. Geçtim.
Son sorumuz arkadaşlar, hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Hemen bakıyorum. Anıt mezar veya diğer adıyla mozole büyük etkileyici ve... Arkadaşlar bakın buradaki noktalı virgül doğru. Neden? Çünkü kendisinden sonra bir şeyleri sıralayacağı için eğer buraya virgül atarsa sanki şuraya kadarki bölümde bu sıralanan şeyler arasındaymış muamelesi göreceği için daha öncesinde noktalı virgül atmış. Özneyi vurgulamak amacıyla doğru bir kullanım. Şuradaki büyük etkileyici örneğinde de e, mezar anıtı sıfat tamlaması. Dolayısıyla arkadaşlar burada eş görevli sözcükleri hareket etmek için virgül de kullanmış. O da doğru. bir ve iki gitti. Anlamına gelmektedir. Maslow özneyi vurgulamak için virgül atmış. Doğru. Ölümü üzerine dul eşi adına onun anıtını yaşatmak için Halikarnassos'ta doğru. Görkemli bir mezar yaptırmıştı. Milattan önce yaklaşık üç yüz elli yıllar arasında yapımı tamamlanan mezar tarihi değeri olan kişiler için yapılmış anıt değerindeki yapılan ilk örnek. Bu da doğru. Peki günümüzde ha peki günümüzde bu tür yapılar önemini korumakta mıdır şeklinde bir soruyla muhatap olursak ne söylemeliyiz? Arkadaşlar şu soru işareti doğru ama şuradaki peki'den sonra peki günümüzde bu tür yapılar önemini korumakta mıdır? Yani şuradaki virgüle gerek yok arkadaşlar. Ee, doğru cevabımız Denizli. Yine de beşe de bakalım. Evet virgül, evet tamam gibi sözcüklerden sonra şey yapılır, virgül atılır. Doğru arkadaşlar. Evet aradan geçen onca süreye rağmen ölen kişi. Doğru. Arkadaşlar doğru cevabımız Denizli.